O zoomlamayı nasıl
Zoomlayın bakalım. Kim zoomluyorsa.
Mobeselerle yetinmedi, 30 adet canlı yayın aracı alınması talimatını verdi. Türkiye'de çıkan olayları naklen izlemek için 23 milyon Türk lirasını gözden çıkardı.
Milletimiz için çalışmayı sürdüreceğiz.
Türkiye genelinde MOBESE kameralarının çektiği görüntüleri izleme imkanı sağlayan dev bir canlı yayın merkezi oluşturan Cumhurbaşkanlığı Sarayı şimdi de 30 canlı yayın aracı satın alacak. Araçların tanesi 300 bin dolar. 30 aracın maliyeti 9 milyon dolar. Bütçe Savunma Sanayi Müsteşarlığından karşılanacak. Her bir araç için 7 ya da 8 personel alımı yapılacak. Uydu kiraları ile birlikte maliyet daha da artacak. Araçlar mobil gezecek. Nerede bir toplumsal olay olursa oradan saraya canlı yayın verilecek. İlk başta bir canlı yayın aracı satın alma kararı veren saray, bunun için Emniyet Genel Müdürlüğü Haberleşme Daire Başkanlığı'na talimat verdi. Emniyet de talimat üzerine araştırma yaparak 300 bin dolara mal olacak bir canlı yayın aracı buldu. Daha sonra sayının 3'e çıkarılması istendi. Maliyet bu kez 1 milyon dolara çıktı. Maliyet yükselince sıkıntı olmaması için alımın Savunma Sanayi Müsteşarlığı aracılığıyla yapılması kararlaştırıldı. Ancak bu aşamada sayı tekrar artırıldı ve saray hizmetlerinde kullanılmak üzere 30 ayrı canlı yayın aracı alınması öngörüldü. Konuyla ilgili olarak da Savunma Sanayi Müsteşarlığı'na talimat verildi. Şimdi alımlar için çalışma yürütülüyor.
O zoomlamayı nasıl
Zoomlayın bakalım. Kim zoomluyorsa.
Canlı yayın araçlarıyla ilgili personel sıkıntısı da yaşanmaya başlandı. Buna göre ilk 3 araçla ilgili olarak kamu kurumlarından personel temin edilmesi öngörüldü. Bulunan personelin bir kısmı yetersiz denilerek elendi. Bir kısmı da güvenlik soruşturmasından geçemedi. Saraya alımların ardı arkası ise kesilmiyor. Eti ve yumurtası insan ömrünü uzatan, yaşlanmaya, strese iyi gelen bıldırcın yumurtası için saraya bıldırcın kümesleri kuruldu. Burada yetiştirilen bıldırcınların yumurta ve etleri her gün saray sofrasına gelecek.